Selam arkadaşlar, ben Emirhan Özdemir. Bugün sizlerle Renkler ve Zevkler kanalına video çekeceğiz şöyle. 2+1 Hint takımının yanına geldim bugün. Önce bunları çekelim dedim. Buradan başlayalım. Bu arada benim de bir kanalım var. İsmi Emirhan'ın Tavukları. Şöyle bunlar 2+1 Hint takımım. Tavuk olarak Denizli, Hint, Cüce Koşin, Cin tavuğu, sonra köy tavuğu, Arakuanas, karışık ırklarım var. Hepsine sırayla bakacağız. Türken falan. Şöyle kümesle bir görüntüleyelim. Arakuanas bir tane kaldı. Onu da sürüye karıştırdım. Nerede o? Yuvaya girmiş. Şöyle isterseniz burası karışık kümesin. Bakın şu Arakuanas yukarıda. İsterseniz şimdi tavukları oradan dışarı salalım. Görüntüleyelim. Hintler burada gördünüz. Şimdi çıkalım. Evet, şöyle kümesin önüne geldik. Salalım. Bismillah. Gel gel. Şöyle bakın, komşular oraya ekmek falan atıyor. Onlara gittiler. Topluyorlar. Gel gel gel. Hepsi bir şeyi yeme derdinde. Şöyle kazlarımıza da bakalım. Bu arada buraya şöyle bakın bir yuvalık sistemi yaptım. Böyle. Bu kazları da sahiplendirdim. Kendime bir dişi bir erkek bıraktım. Gerisi bugün gidecek bakalım. Bugün günlerden cumartesi. Şöyle kazlarım da gayet güzel. Çıkalım şimdi buradan da. Köy tavuklarına da baktık. Şimdi çok güzel bir av köpeğim var. Simsiyah. Irkı kopay ama şu an avda. Onu görüntüleyemeyeceğiz. Kulübesi burası. Şöyle göstereyim. Evet, tavuklarımız şu an burada komşuların attığı yemekleri falan yiyorlar. Yem olarak buğday veriyorum. Yumurta yemine geçiş yapacağım. Buğday sürekli önlerinde var yemlikte. Videoyu biraz geri alırsanız yuvaların üstünde yem kovaları vardı. Soğuktan konuşamıyorum. Hava güneşli ama bayağı soğuk. Denizliler de çok güzel horozlarım. Şöyle buralar civciv kafesleri.
Evet arkadaşlar, burada da 4 tane civciv var. Burayı denizli kümesi yapacağım şöyle. Bunlar çıksın dışarı, salalım. Hemen çıktı onlar da. Buraya denizlileri alacağım. Şöyle yuvalar falan yaptım. Çıkalım şimdi buradan da. Son olarak cüce koşunlara bakalım. Cüce koşunlar çok kaliteli değil. Paçaları küçük ama ben sadece gözüme güzel gözüksün diye besliyorum. Şöyle bakalım. Paça takımları çok az yani. Şurada bir tane hasta tavuk var, tepeli küçük. Burada duruyor. Hatta şu tavuk cüce koşun bile sayılamaz. Şu horoz biraz benziyor ama öylesine işte. Gözümün önünde olsun diye bakıyorum. Üretmek amacıyla değil. Şu da hasta. Bulaşıcı bir şey değil. Uzun süredir böyle. Yaklaşık bir aydır. Çıkalım buradan da. Evet arkadaşlar, tavuklarımızın birçoğu gezinme alanına çıktı. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük bir alan. Burada geziyorlar. Burası da ana bahçe. Burada da var bayağı hayvan. Son olarak kazlara gidelim, kapanışı yapalım. Bu arada bahsettiğim yem kovaları bunlar. Bayağı azalmış içinde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Renkler ve Zevkler kanalına ve Emirhan'ın Tavukları kanalına abone olmayı unutmayın.